Bakın kardeşler, geçmişte yaşamış bütün toplumların temel problemi burasıdır diyebiliriz. Yani onlar Allah'ı rububiyette kabul ediyorlar. Rab olarak genel anlamda Allah'ı kabul ediyorlar. Evet, Allah yaratandır, rızık verendir, öldürendir, diriltendir diyorlar. Peki onların problemi nere? Onların problemi burası. Yani ibadet tarzı bir takım fiillerini Allah'tan başka varlıklara sunuyorlar. Bu varlıklar bazen put oluyor. Bu varlıklar bazen güneş, ay oluyor. Bu varlıklar bazen başka nesneler oluyor. Fark etmez. İbadetlerini Allah'tan gayrısına yapıyorlar. Mesela Sebe kavmi güneşe tapıyor. Onlar secdelerini, korkularını, işte ümitlerini güneşe bağlamışlar. Güneşe sunuyorlar. Dolayısıyla güneşi ilahlaştırdıkları için uluhiyette Allah'a ortak koşuyorlar. Mekkeli müşrikler de bunu putlara ve putlaştırdıkları insanlara yapıyorlar. Yani yapılan nesnenin niteliği önemli değil. Allah'tan başkası kapsamına giriyor mu? Giriyor. Bitti. O zaman bir insan Allah'tan başka varlığa bunu sunduğunda kesinlikle Allah'a uluhiyette ortak koşmuş olur. Günümüzün şirki bundan farklı mı? Yani çok da fazla değil. Özellikle, özellikle tasavvuf camiasındaki insanların içerisine düşmüş olduğu şirk işte uluhiyetin burasında. Onlar ibadetlerini, Allah'a sunması gereken bir takım fiillerini ya kabirlere sunuyorlar, ya şeyhlerine sunuyorlar, ya da Allah'a göstermeleri gereken tazimlerini başka varlıklara, üstadlarına sunuyorlar. Ve bu şekilde Allah korusun Allah'a uluhiyette şirk koşuyorlar. Oysa kardeşler biz hepimiz biliyoruz ki günde ortalama 40 kere Müslümanlar olarak İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in diyoruz. Ne demek? Rabbimiz sadece sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım isteriz. Bakın sana ibadet ederiz demiyor. İyyâke na'budu. Aslında Arapçada yer değiştirmiş. Normal kullanımda na'buduke demesi lazım. Na'buduke. Biz sana ibadet ederiz demesi lazım. Fakat Rabbimiz İyyâke'yi başa, na'bud kelimesini de sona getirmek suretiyle hasru kasrı murad ediyor. Yani biz başkasına değil ya Rabbi, sadece ve sadece sana ibadet ederiz. İbadet tarzı fiillerimizi sadece sana sunarız. Duamızı sadece sana yönlendiririz. Gidip de senden başkasından bir şeyler istemeyiz. Sadece darda kaldığımızda senden yardım isteriz. Çocuğu, rızkı, hayırlı işte her şeyi senden bekleriz. Kıyamımızı sana yaparız. Secdemizi sana yaparız. Tavafımızı sana yaparız. Senin için yaparız. Kurbanımızı sadece senin adına keseriz. Başka zatları kastetmeyiz. Bunun gibi yaptığımız bütün ibadetleri, bütün fiilleri ya Rabbi sadece sana ve senin adına yaparız. İşte müminler aslında Bu ayeti çok gündem etmeliler. Şirk koşan insanlara bu ayeti kafalarına balyoz gibi vurmalılar. Sen günde 40 kere Allah'a Ya Rabbi ben bütün fiillerimi sana yönlendiriyorum diyorsun ama gidiyorsun yaptığın fiilleri başkalarına, ortaya koyduğun fiilleri başkalarına yönlendiriyorsun. Bu Allah'tan korkmamazlık değil mi? Bu şirk değil mi diye günde sen 40 kere yalan söylemiyor musun diye bu ayeti Allah'a şirk koşan insanların kafasına balyoz gibi vurmak gerekir. Geçen derslerde de bir nebze değindim. Tarihte gönderilmiş bütün peygamberlerin temel daveti aslında burasıdır işte. Uluhiyet tevhidi esastır kardeşler. Yani kavimlerini peygamberler uluhiyete davet etmişlerdir. Buyurmuşlar ki mesela bütün peygamberlerin ortak çağrısı şu okuyacağım ayet. Ya kavmi i'budullaha ma lekum min ilahin gayruh. Ey kavmim, ibadetinizi yalnız Allah'a sunun. Çünkü sizin ondan gayrı bir ilahınız yoktur. Yani fiillerinizi, ibadetlerinizi, yaptığınız işleri ondan başka arz edeceğiniz bir mabudunuz yoktur sizin. O yüzden sadece ibadetinizi Allah'a yapın diye bütün peygamberler kavimlerine ortak müşterek olarak bu sözü söylemişlerdir. Bugün biz de bunu söyleyeceğiz. Ey insanlar! Yaratıcı, rızık verici olarak Allah'ı kabul ettiğiniz gibi aynı şekilde ibadetlerin sunulacağı merci olarak da Allah'ı kabul etmek zorundasınız. Fiillerinizi Allah'a yönlendirmek zorundasınız. Duanızı, taleplerinizi, isteklerinizi, tavafınızı, nezrinizi, adağınızı, ümidinizi, korkunuzu, her şeyinizi Allah'a yapmak zorundasınız. Siz her ne zaman ki bunlardan bir tanesini Allah'tan başka bir varlığa sunarsanız siz o zaman uluhiyette Allah'a şirk koşmuş olursunuz. Her ne kadar biz Allah'tan başka ilah kabul etmiyoruz, sadece bizim ilahımız Allah'tır deseniz de yapmış olduğunuz bu işlerle Allah'tan başka ilah kabul etmiş oluyorsunuz. İşte bu söz, yani anlatmış olduğumuz bu şey La ilahe illallah'ın açılımı. La ilahe illallah ne demek? Allah'tan başka ilah, yani mabut yok. Allah'tan başka ibadeti hak eden bir varlık yok. Ben bütün ibadetimi, bütün yaptığım fiilleri yalnız Allah'a sunarım, Allah için yaparım demektir. Bir insan la ilahe illallah dediğinde aslında bunu kastetmiş oluyor. İşte tevhidin ikinci kısmı da bu. Bir insanın Müslüman olabilmesi için, muvahhid olabilmesi için Allah'ı aynı zamanda uluhiyette de birlemesi lazım. Yani Rab olarak Allah'ı kabul ettiği gibi aynı zamanda ilah olarak da Allah'ı kabul etmesi lazım. Yani ibadetlerimizi sunacağımız yegane varlık olarak kabul etmesi lazım.